Evet. Merhaba. Önce bir yasal uyarımızı bir şey yapalım. Yasal uyarımız burada yer alan yatırım bilgi yorum vesaire. Bunların hepsi benim yorumum diyor. Bunlara uygun işlem yaparsanız sorumluluk size aittir diyor. Yani size uymayabilir. Buraya geçtikten sonra şu sonuç sayfasını bir açalım. Şuraya bakalım bir endeksten, klasik piyasadan başlayalım. Piyasa ne diyor? Ondan sonra listemize vesaire bakarız. Kısa tutmaya çalışacağım bakalım. Şimdi önceki çizgiler kaybolmuş. Niye kaybolmuş bilmiyorum. Zaten daha önce demiştim, pek çizgi çizmek huyum değil ben. Şey olarak çiziyorum zaten yani. Gözümle çiziyorum artık, neyse. Görünsün diye tekrar çizdim. Çizgileri böyle bir çizgimiz vardı. Şuraya zirve demiştik. Şuraya dün e, veya önceki gün müydü? E, unuttum şimdi. E, artık şunu gördük. Buraya bir şey atabiliriz dedik. Bugün de galiba ya. Bugün de olabilir. Buraya bir artık buraya dip çizgisi atalım dedik. Bugün yüzde iki yukarı yaptı. Şöyle de hızlıca baktığımızda bir sürü yeşil var. Bunlara tek tek bakmaya gerek yok. Zaten çok absürt hareketler de var. Şimdi absürt hareketler, absürt düşüş, absürt e, yukarı hareketleri getirir. Absürtlük gördüğünüz zaman, yani herhangi bir şeyi absürt olarak değerlendiriyorsanız borsadaki hareketlerde neyse işte e, orada dikkatli olmak gerekir. Her zaman dikkatli olmak gerekir ama e, bu dikkatli olmaktaki kastım sizin planınız vardır, bir şey vardır. E, ona daha özen göstermeniz gerekir. Yani planlarınız değiştirilir. Absürtlük şeyler, absürt olaylar planlarınızı değiştirmiş. Değiştirmesi gerekir ya da değiştirebilir. Öyle diyelim. Şimdi endeks yüz. Buraya dip çizgimizi attık. Birazcık yakın bakalım. Bir mavi geldi. Şimdi şu anki beklentim benim. Şuraya da bir şey mi çizdiydik? Tam hatırlayamadım şimdi. Neyse. Ee, benim beklentim buralarda hiçbir şey olmasa dip yapması güzel olur. Ama beklediğim gibi umuda göre, beklentiye göre iş yapılmaz. Bugün bir mavi geldi. Hoş geldi. Yani düşüş olmaması güzel bir şey tabii ki. Göreceli olarak güzel bir şey düşüş olmaması. Yani şu anda yine bekleme modundadır bende. Al, net bir al yok. Zaten şöyle uzun bakarsak şimdi neredeyse şurada bir yıllık diyelim. Bir yıllık göstersin bize. Evet. Heh. Şimdi bir yıllık vadede baktığımızda, yani geçen senenin on altı Mart'ından itibaren bayağı ciddi bir e, üzerinde prim var. Aşağı yapmış, dip yapmış, tekrar yukarı çıkmış, tekrar dip yapmış, tekrar yukarı çıkmış falan filan. E, yani buralar, buralar böyle artık uçma kaçma yerleri değildir. Benim görüşüm, yani uçma kaçma ihtimaline göre işlem yapılmaz buralarda. Buralarda artık hani devam mıdır? E, liste olarak bakalım mı? Şöyle fırsat veren hisseler var mı yok mu? Ona bakma yerleridir buralar. Bu böyle. Yani bu şu görüntü, özellikle bugünkü şeyle beraber şu görüntü bana listeye bak diyor burası. Yani almak için çok hemen hevesli olma ama listeye bak diyor bu görüntü bu. Dolar, euro yine şöyle bu çok e, natürel çalışmaya tekrar bakalım. Burada yorumlamaya gerek yok. Şu görüntü şimdi burada var mıdır bir dakika? Bu en şey nasıl ne gösteriyor? Aylık gösteriyor mu? Size Şöyle mi açıyorduk biz bunu? Kusura bakmayın biraz şey oldu da. Hı. Şimdi şu görüntüye dikkat edin. Burası, burası Türkiye'nin kontrollü kur rejimine geçtiği dönemler. Ben o dönemler e, okuldaydım, üniversitedeydim. Ve Türkiye'de bir fiziki dolar kuru vardı. Bir de bu Merkez Bankası'nın belirlediği her gün belli bir şey yapan bir e, şey vardı. Bir kur vardı. İki tane kur vardı. Bu müthiş pis bir şeydir yani ekonomi açısından. Bir şey, aynı şeyin farklı fiyatlarının olması. Özellikle bu tek şeyse yani sizin üretemediğiniz bir şeyse dolar gibi. Burası zaten devalüasyon olduğu e, zaman şu görüntüye dikkat edin. Şimdi tekrar gelelim. Son zamanlara girelim. Bak şuraya bak. Şimdi günlüğe çekelim. Şimdi günlüğe, orayı günlüğe çeksek o, orası muhtemelen gözükür mü bir dakika? O günleri günlüğe çekelim. Kim gözükecek? Yok. O sabaha kadar sürecek de oraya gitmek yirmi sene öncesi. Neyse. Şuna bassak hepsi gidiyor mu? Hı. Neyse. Şimdi şuradaki görüntüyle o günlerde, ben o günleri yaşadığım için biliyorum. Buradaki görüntüyle o zamanki görüntü aşağı yukarı aynı. Çok benzer. Merkez Bankası'nın kontrol ettiği, hatta açıkladığı diyeyim, bir e, kur var. Genel ekonomi şeyine de giriyor ama neyse kısaca şey yapmış olayım. Yani dolar ve euronun fiyatı yapay durumda ve herhalde şuralarda mesela şu gün alan ne? Temmuz ayından beri herhalde Türkiye'de fiyatı en az artan şey dolar ve eurodur. Ve biz bunu üretmiyoruz. Biz bunu üretemiyoruz. Üretmiyoruz, bunu bilin yani. Bu kendi yorumunuzu yaparsınız artık. Euro, Euro da çok farklı değil. Euro, Euro'daki farkın sebebini söyleyeyim. Çünkü biz e, ihracatımızı daha çok Euro ile yapıyoruz. O yüzden yani ticaret ortağımız Euro daha çok. Bu şekilde hareketler yapması normal yani. Ve Euro, Euro biraz dolara göre e, dünya ölçeğinde iki numarada geliyor. Her neyse. Altının görüntüsü şuralara bir şey çizdim ama önceki çizdiklerim niye kayboldu bilmiyorum yani. Bu artık şuraya yaklaşmış. E, bu bir zirve hareketi yapıyor gibi bir durumda. Şurası da dip olsun. Çizmiş olalım.
Altın hakkında bu burada yeni alım kısa vade için, yani alalım da hemen karı görünce satalım noktası değildir bence burası. Doğa bakalım. Dow ilginç durumda. Ee, ben şey yapmadan baktıydım zaten, şu çizgileri çizdim. Burası dip çizgisi, bunu çizmiştik zaten. Şuraya da şöyle bir şey attım. Bunun sebebi bu bir zirve olduğu için değil. Bunun da rengi şöyle ne olsun, şu renk olsun. Bu, bu, bu demek değil. Buradaki e, bu çizgiyi çizmenin, çizmemin sebebi şu alanda, şu aralıkta e, ben bir şey beklerim. E, dip oluşumu yapmasını beklerim. Da şey bitmedi. Piyasa kapanmadı. Ne kadar kalmış? Bir saat falan kalmış. elli beş dakika kalmış Amerika'nın kapanmasına. Ee, yani buralarda ben buralardan yukarı çıkarsa tabii ki yukarı, her yukarı hareket iyidir bence. Kötü değildir ama göreceli iyi var. Yani göreceli az iyi var diyeyim. Bence bu bölgede birazcık daha kalsa sanki daha iyi olur gibi. Zaten bir tane banka batmış. Daha sonra bankalara garanti gelmiş falan. Banka mevduatlarına garanti getirdiler. Artık nasıl bir serbest piyasaysa. Neyse, risk çok büyük. Yani bankalar normal bir şirket değildir. Bankaların batması çok kıymetli, çok önemli bir şeydir. Neyse, durum böyle. Bitcoin. Ha, bunu, şunu, bu Dow, şunun için Dow dünyanın patronu, Amerika dünyanın patronudur. Dow da ekonominin patronudur. Yani ekonominin en şey göstergesi Dow'dur. Dow endeksi bu yüzden önemli. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin bir şahlanma hareketi yaptı. Burada iki gün önce. Şu anda buralarda. Şuraya da bir çizgi çizelim. Zaten durduğu yer belli. Şuraya da çizmiştik ya bu çizgileri. Neyse, niye kaybolduysa benim çizgiler bilmiyorum yani. Neyse. Yani Bitcoin benim mantalite olarak çok güvendiğim bir şey değil. Ee, ama yani para kazandırır mı? Kazandırır. Ama şu noktadan almak bence şeydir, risktir yani. Altına bakalım. Altın, Türk altın. Şu anda global altından aşağı yukarı aynı hareket yapıyor ama global altından e, şey bazında haftalık bakalım, şuraya büyük gözüksün. Yani büyük bir alanı göstersin. Şu görüntüyü aklımızda tutalım. Bir de global altının görüntüsüne bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı farklı. Şey, bizdeki altın sürekli yukarı giden iki bin dokuzdan itibaren alalım. Bir de bizdekine bakalım. iki bin dokuzdan itibaren görüyorsunuz iki görüntüdeki fark görüyorsunuz. Bu bizim altın. Yani artık buradan ne, ne dersiniz? Az gelişmiş ülke mi deyin, gelişmemiş ülke mi dersiniz? Gelişmiş piyasa mı dersiniz? Ne dersiniz artık? Hayal gücünüze kalmış. Neyse. Piyasa böyle yani. Piyasa kısaca söylemek gerekirse piyasa hani bu piyasada uygun hisse bakabilirsin diyor bize. Bana öyle diyor. Hemen şu on dört Mart'ta neydi? Şu ikiliklere bakmayacağım. Burası on dört Mart'ta çıkardığım şekilde, on üç Mart'ta çıkardığım şekilde duruyordur burası. Kurcalamadım. Şimdi buradaki üçlüklere bakayım. Tek tek hepsine bakmadım. Çünkü şöyle bir durum var. Bu ciddi bir düşüşün sonunda gelen bir e, yükseliş. Şuradaki yeşil primler. Ciddi düşüşten sonra gelen bir yükseliş. Biraz rastgele birini açayım. Mesela Frot'u açalım.
Düşmüş ve burada sadece düştü, düşüş durdu diyor. Bir şey demiyor. Gübreyi açalım hadi altında. Gübre kapatamamış yani bu düşüşü. Mesela şuradan başlamış düşüş. İki tane sert bir düşüş var. Kapatamamış. Bimaş'ı açalım. Bimaş güzel bir durumdaydı. Bimaş şurada var mı ikiliklerde? Yok. Ha, Bimaş'ın güzel durumu. Bimaş zirvedeydi o yüzden yani. Zirvelerindeydi. Bimaş yüzde beş altı yapmış. Bu şurayı geçerse, şu bölgeleri geçerse daha devam edeceğini gösterir. Ama biraz daha geriden göstereyim yani. Bunun da üzerinde bayağı bir prim var yani. Ee, bence öyle. Neyse. Tek tek bak yani demek istediğim şu anda düşüş durdu. Bir tane geldi daha. Tek boy, tek mavi geldi, tek yeşil geldi ya da her neyse. Ee, yani piyasa hisse arayabilirsin diyor ama biraz şey oldu, seçici oldu diyor. Seçici olma piyasası. Hemen biz üçlük listemize bakalım. Şimdi listeden Agyo'yu çıkardım. Şurası şuraya zaten yazdım on altı Mart on dört Mart diye Agyo'yu çıkardım listeden. Sert bir düşüş yapmış ve yaptığı düşüşün görüntüsü diğerlerinde yani yakın dönemdeki şeylere göre boyu biraz uzun. Yani net bir şey yapmış. Net bir hareket yapmış bunu. O yüzden üçlük listeden çıktı. Bantaş. Bantaş duruyor. Hemen şu şuraya bakın işte yani burada çıkanlar, kalanlar hemen duruyor. Üstünden geçelim. Bantaş gelsin. Bantaş duruyor. Şöyle görüntü şöyle. Güzel. Bir şey yok Bantaş'a. Burva. Fena değil yani. Üçlük listede kalmayı hak eden bir görüntü bu. Güzel. Bir yıllık gelsin bak. Güzel yani tekrar çizgi mizgi çizmeyeyim ben. Niye kayboldu bilmiyorum. Burva güzel. Cemaş. Cemaş çıktı. Niye çıktığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok net bir burada bir düşüş var yani. Çok net. Bu yarın öbür gün şuralara gelir, şuraya gelir, buraya gelir. O zaman tekrar değerlendiririz ama şu anda değil. Bu değil yani. Çünkü hani ben de ben de şöyle bir şey var. Mesela ya buradan alalım falan. Buradan alalım. Bak burası bir yetmiş dokuz, bir seksen, şurası iki lira falan. Arada yüzde on fark var. Niye yüzde on yukarıda alıyoruz? yüzde on yukarıda almıyoruz. Biz burada benim alış noktam buralar. Ben görüntüyü satın alıyorum. Ben hissenin fiyatını satın alıyorum. Ben bir görüntü satın alıyorum. Hissenin fiyatını satın alıyorsam ben bilmiyorum ki buradan ne yapacak, ne zaman gelecek buraya ya da gelecek mi gelmeyecek bilmiyorum. Niye bu kadar sert düştü, toplamadı. Yani benim için buradan almaktansa şuradan almaktır. Bir şeyleri göreyim, gördükten sonra alırsın. Yani kaçan kaçar o arada. Her şeyi yakalamak, her hareketi yakalamak falan öyle bir hedef yok. Yapana da saygı duyuyoruz. Yani Cemaş bu görüntüyle listeden çıktı. Dardanel'e bakalım. Dardanel'de de bakalım. Dardanel ciddi bir düşüş yapmış sanki topladı gibi. Niye gelmedi? Geldi evet. Dardanel'de net bir hareket oldu. Sonra dün bir durulum yapmış. Tekrar geri dönmüş. Bakın bu, bu güzel bir görüntü. Geri dönmüş artık. Dardanel, Dardanel o yüzden listede. Hacme bakıyoruz. Hacim de fena değil. Dardanel'in görüntü güzel.
Klimasan bakalım. Çıktı galiba Klimasan. Toparlayamayan bu muydu? Evet. Dünkü net düşüş. Şimdi şu görüntü güzeldi. Dünkü net düşüş. Bugünkü bir durmuş gibi bir şey. Yani buraya kafamızda bir çizgi çizebiliriz buraya. Tekrar şu görüntüyü destekleyecek, yani bu görüntüyü bozmayacak bir hale gelirse yeniden listeye girer ama bugün değil. Biraz önce söylediğim şey bunun için de geçerli. Evet. Dün bir şey yapmış ama bırakmamışlar. Yani bir gölge yapmış, kuyruk yapmış, bırakmamışlar. Böyle gözüküyor. Gayet güzel. Görüntü güzel. Pardus'a bakalım. Pardus da bozmamış görüntüsünü. Yani bir düşüş yapmış ama bu, bu düşüş bozan bir, görüş, bir düşüş değil. Yani görüntüyü bozmamış. Durumunu bozmamış. Güzel. Plastik karta bakalım. Plastik kartta sert bir düşüş yapmış ama bunu bunu toparlamış. Yukarı açık. Ama burada ilginç bir durum var bakın. Toparladı. Şuraya bakın. Şu şu mum ve bugünkü mum. Çok ciddi bir şey yapmış. En yüksekten. En düşük nerede? En düşükten açmış. En yüksekten kapatmış. Ve çok müthiş bir hacim falan yok. Yani buraya burada düz hacimler yapmış hisse. Düz hacimden kastım yani şaşalı bir iş yapmamış burada. Bütün iki günlük kaybı geri almış, üstüne koymuş ve bunu müthiş bir hacimle falan yapmamış. Normal güzel bir hacimle yapmış. Yani şuradaki şey, şu hacimlerin şeyine bakın. Dağılımın ağırlığına falan bakın. Güzel. Yani listeden çıkıp girmiş diyebiliriz yani. Yani burada buralarda bir yerde olsaydı bu listeden çıkmıştı. Ama çıkmak istememiş. Öyle diyelim. Rea ile ilgili bir şey söyleyeceğim şimdi bu da listede. Şimdi bu görüntü benim için güzel bir görüntü. Ama Rea'nın şöyle bir durumu var. Bir alt pazar mı? Eskiden değişik değişik pazarlar vardı. Şimdi de var ama isimleri değişti biraz. Bu alt pazar diye bir pazar var. Burada mesela Rea hissesini aldığınız zaman yanlış hatırlamıyorsam aynı gün satamıyorsunuz. Ertesi gün satabiliyorsunuz. Onun dışında normal pazardan bir farkı yok diye biliyorum. Rea'nın görüntüsü güzel. Yani bu alt pazar hissesi, onu söyleyeyim. Ee, şeyde genel olarak söyleyeceğim. Şu, şu bölgeye bakarsanız şunlara işte. Ee, bunlar benim listemde. Bugün bütün hisselere bakmadım. Çünkü sadece bugünkü şey e, yanlış yanlış şeylere götürebilir. Yani sadece bugünkü hareket. Şöyle rastgele bir şey birini açayım. Yani şu görüntü mesela rastgele açtım. Platform turizm. Zaten yani yorumlanacak bir şey yok da rastgele açtım. Şurayı sadece söyleyeceğim şu bölgeyi. Şimdi burada bir düşüş var değil mi? Şimdi bu düşüşü kapatmış bu. Ee, yani bu aslında bu absürt bir görüntü. Mesela şu görüntü güzel olsun. Ben zaten bunu şey yapmam da bu kadar az e, yeni halka açılmış falan. Bu kadar az bir e, verisi var ve burada Cins bir durum var yani burada sürekli tavan tavan gitmiş sonra aşağı gelmiş falan filan. Bir yerlerde dengeye kavuşacaktır, önemli değil de demek istediğim şey tek günlük şeyle mesela bu bozmuş bu görüntü. Şimdi bu görüntü tek günlük de düzelmesi zor bunun. Düzel, düzelir mi? Düzelir, o ayrı. Ama şuna güvenmem ben. Bu şuraya güvenmem. Şu iki günlüğe, üç günlük görüntüye güvenmem. Şu görüntüye güvenirim. Yani şuralar alt, şuralar dolu olsaydı, bir şeyler olsaydı, burada böyle absürt durumlar olmasaydı. Ama tek günle dediğim gibi tek günlük e, şeyler, hareketler bir şeyi güzelleştiriyorsa ondan biraz dikkat etmek lazım yani oraya. Uzak durmak lazım. Picard zaten bugün tavan olmuş muhtemelen ama görüntüyü bozmamış. Zaten Picard bizde çıkmıştı. Şurada on dört Mart'ta hangi güne geliyor bize? on dört Mart. Heh, şu gün. Ee, biz zaten listemize koymuşuz bunu, on dört Mart günündeki listemize koymuşuz. Listemizdeymiş. Bozmamış yani. Şunlar güzel, bunlar güzel. Gidin hemen alın. Zaten alsat diye bir şey. Zaten kanunen öyle bir şey diyemem ben, demem. Bunlar da alsat tavsiyesi falan değildir. Ama benim gözüme çarpmış olan e, hisselerdir şurası. İşte şey bu. Piyasa hakkında görüşüm de bu. Tekrar etmem gerekirse piyasa böyle koşa koşa önüne bulduğunu al piyasası değil. Ama seçici olabilirsin piyasada. Şöyle endeks yüzün görüntüsünü yine açalım. Burada üzerinde bayağı prim var. Ama burada bant yapıyor artık. Şöyle bir yukarı trend yapmıyor da bir bant yapıyor artık çok net. Yani bant yapan piyasalarda seçici olmak kaydıyla hisseler her zaman seçici olunur ama bazen öyle bir güçlü şey gelir ki, öyle bir güçlü piyasa gelir ki artık seçici olmaya gerek yoktur. Az prim yapanların peşinde koşarsın, öyle zamanlar olur. Şu anda piyasa öyle bir zamanda değil. Seçici olma zamanında. Dow'un durumunu da, yani global ekonominin durumunda, bizim kendi ekonomimizin durumunu da göz önünde bulundurarak seçici olma piyasası bence. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yavaş geldiyse bir buçuk hızında izleyebilirsiniz. Beğendiyseniz like, abone vesaire. Teşekkürler, iyi akşamlar.